Avrupa, Orta Çağ boyunca salgınlar, feodal savaşlar ve cehaletle mücadele ederken dünyanın doğusunda bambaşka bir şey oluyordu. Bağdat'ta Beytül Hikme adlı bir bilim merkezi vardı. Burada Antik Yunan, Hint ve Pers eserleri Arapçaya çevriliyor, geliştiriliyor ve dünyaya yeniden kazandırılıyordu. Cebir, bugünkü matematiğin temeli olarak El-Harezmi tarafından sistemleştirildi. Bugün kullandığımız algoritma kelimesi bile onun isminden geliyor. İbn Sina, El Kanun Fit Tıp adlı eseriyle tıbbı bilimsel temele oturttu. Bu kitap, Avrupa üniversitelerinde altı yüz yıl boyunca ders kitabı olarak okutuldu. Semerkant'ta devasa rasathaneler kuruldu. Yıldız katalogları çıkarıldı, gezegenlerin hareketleri hesaplandı. Avrupa, teleskobu yüzyıllar sonra tanıyacaktı. Endülüs'te, sokaklar aydınlatmalıydı, kütüphaneler halka açıktı. Müslümanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler birlikte bilim üretiyordu. Kağıt, barut, pusula ve matematik bilgisi Avrupa'ya, Doğu üzerinden ulaştı. Kısacası, Avrupa karanlık çağını yaşarken, Doğu bilimi koruyor, geliştiriyor ve geleceğe taşıyordu. Bugün bildiğimiz modern dünyanın temelleri işte o dönemde atıldı. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutma.